Abba Teknoloji YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu içerikte TurnyuGO komutunu inceleyelim. TurnyuGO komutu sayesinde büyük kanalları yüksek hassasiyetle işler, boru kalıpları gibi kalıpları işleyebiliriz. Torna alt penceresinde bulunan genel operasyon komutunu seçiyorum. Açılan pencerede geometri seçimi yapıyorum. Profilimi onaylayıp giriş ve çıkış açılarını düzenliyorum. Takım seçimiyle devam edelim. Düğme takımlarımdan olan takımımı seçiyorum. Strateji olarak TurnyuGO komutunu seçiyorum. İşleme stratejilerimi düzenleyeyim. Çevrim tipi dış çap, takım yolu hayali burun olarak seçip hayali burnumu belirtiyorum. Ters açı seçimini hayır deyip geçiş derinliğimi bir buçuk milimetre olarak yazıyorum. Finish programım için kalacak olan stok payımı sıfır nokta beş milimetre olarak bırakıyorum ve çevrim hesaplamasını yapalım. Takım yollarım hazır. Simülasyon ile de izleyelim. TurnyuGO komutu sayesinde iki yönlü işleme yapabilir ve üretimi hızlandırabiliriz. Simülasyon bitti. Model görünümünü de aktif edelim. Modelde kalan kırmızı renkli stok miktarı finish programı için bıraktığım sıfır nokta beş milimetre olan stok miktarıdır. Çarpışma testine bakalım. Herhangi bir çarpışma algılamadı. Güncel videoları takip etmek için abone olabilir, program hakkında detaylı bilgi almak ve tecrübelerimizden faydalanmak için bizimle iletişime geçebilirsiniz.